Ver konuş.
Renkler Konuşuyor. Cemre ve Ceren henüz okula gitmiyorlardı. Bir gün evlerinin önündeki parkta oynuyorlardı. Aniden yağmur yağmaya başladı. Yağmur bittiğinde bulutlar dağıldı. Gökyüzünde güneş yeniden belirdi. Yağmurdan sonra gökkuşağı çıkmıştı. Bu ne güzel bir gökkuşağı diye bağırdı Ceren. Sanki gökkuşağı renkleriyle onları selamlıyordu. Üzerinde tam yedi renk vardı. Cemre büyük bir heyecanla başladı saymaya. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, lacivert. Bütün renkler el ele tutuşmuş sanki dans ediyorlar dedi. Cemre renkleri bilmediği için susmuştu. Suratını astı. Oldukça üzgün görünüyordu. Utanmıştı. Arkadaşından utandığı için renkleri bilmediğini söyleyemedi. Aa, çok geç kaldım. Annem beni merak etmiştir diyerek evine gitti. Cemre çok üzgündü. Annesi onun bu halini görünce "Neyin var yavrucuğum?" diye sordu. "Konuşmak istemiyorum anne" dedi Cemre. Ağlayarak odasına gitti. Yatağına uzandı. Gündüz yaşadıklarını düşünmeye başladı. Yatağında uyuyakaldı.
İçinde kuş gibi olacağım.
Cemre minik bir kuş oldu. Kuşlar gibi özgürce uçuyordu. Gökyüzünün her tarafına gidiyor, herkesle konuşuyordu. O sırada gökkuşağını gördü. Yanına gitti. Gökkuşağı Cemre'yi görünce "Hoş geldin küçük kız, hala üzgün müsün?" diye sordu. Cemre şaşırmıştı. "Sen konuşmayı biliyor musun?" diye sordu. "Tabii, ben konuşmayı biliyorum" dedi gökkuşağı. "Ama herkesle konuşmam. Yalnızca çocuklarla konuşurum. Biliyor musun Cemre, çocuklar benim en iyi arkadaşımdır. İstersen seninle de arkadaş olabiliriz." Çok sevinirim dedi Cemre. Gökkuşağı Cemre'nin elinden tuttu. Arkadaş dediğim birbirini iyi tanır. Bütün özelliklerini bilir. Ben seni çok iyi tanıyorum fakat sen beni hiç tanımıyorsun diye sitem etti gökkuşağı. Ne demek istiyorsun sen? Şimdi tanıştık işte dedi Cemre. Haklısın dedi gökkuşağı. Şimdi tanıştık. Sadece adımı biliyorsun. Benim birçok özelliğim var. Üzerimde tam yedi tane renk var. Bunları biliyor musun? Cemre hayır anlamında başını salladı.
Sana kendimi daha iyi tanıtmak istiyorum dedi gökkuşağı. Cemre, haydi ne duruyorsun anlat bakalım dedi. Gökkuşağı, Be- beni iyi dinle dedi. Yağmur yağdıktan sonra ortaya çıkarım. Güneş ışıklarını bana gönderir. Beni ancak o zaman görebilirsin. O anda gökyüzünü bir uçtan öbür uca süslerim. Üzerimde tam yedi renk vardır. Renklerimin sırası hep aynıdır. Hiçbir zaman karışmaz. Çocuklar beni çok sever. Ben gelince hepsi heyecanla beni izler. Renklerini söylerler.
Meow, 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 meow.
O arada Cemre'nin kulağına bir ses, "Ben çok önemli bir rengim. Her çocuk önce benim adımı söyler" dedi. Cemre sağa sola baktı, kimseyi göremedi. Bir süre sonra kırmızının gülümsediğini gördü. Gökkuşağı, "Bak Cemre, renklerim seninle tanışmak için ne kadar sabırsızlar görüyor musun?" dedi. Şöyle yanıma gel otur. Onlar sana kendilerini tanıtsınlar. Kırmızı renk, kanının rengi. En önemlisi bayrağımızın rengiyim. Yediğin domatesin, elmanın rengi de bana benzer. Trafikte herkesin beklemesi gerektiğini hatırlatır, karışıklığı önlerim dedi. Turuncu renk, bol C vitamini deposuyum. Portakal, mandalina ve greyfurtun rengiyim.
Greyfurt ne demek?
Sebzelerden ise havucun rengi bana benzer. Greyfurt portakala benzeyen bir şey. Kışın bunlardan bol bol yersen hastalanmazsın. Arkadaşlarına bu meyvelerin önemini anlat dedi. Söz sırası sarı renkteydi. Sarı renk, dünyayı ısıtan güneşin rengi bana benzer. Biliyor musun Cemre, güneş dünya için çok önemlidir. Dünyayı aydınlatır ve ısıtır. Canlılara hayat verir. Limon, muz ve civcivin renkleri de bana benzer dedi. Sıra yeşil rengin kendini tanıtmasına geldi. Beni her yerde görebilirsin dedi. Çimenlerin, yaprakların rengi bana benzer. Pazardan aldığınız sebzelerin rengi de bana benzer. Önemli rengim ben. Kırmızı ve sarı renklerle trafikte düzeni sağlarız. Ben yandığım zaman insanlar karşıdan karşıya geçerler.
Ay zaman
Böylece sizlerin can güvenliğini sağlamış olurum. Sakın beni görmeden karşıya geçme diye onu uyardı. Ceren renklerle tanışmanın heyecanıyla tamam diyerek başını salladı. Kendini tanıtma sırası mavi renkteydi.
Mavi renk, benim için fazla söze gerek yok. Gökyüzünün ve denizin rengi bana benzer. Mavi renk son anda Cemre'ye doğru eğildi. Ne güzelmiş gözlerinin rengi dedi. Aynen bana benziyor. Lacivert renk söz aldı. Kendimi nasıl tanıtacağımı bilmiyorum doğrusu. Mavinin koyusu derler bana, dedi. Renkler lacivert rengin bu sözüne kahkahayla güldüler. Tabii kendisine gülünmesi biraz canını sıkmıştı lacivertin. Daha fazla konuşmak istemiyorum diyerek sözü mor renge verdi. Mor renk kıpır kıpırdı. Nihayet sıra bana geldi. Doğrusu sıramı beklerken çok sıkıldım dedi mor renk. Meyvelerden üzümün rengi bana benzer. Mor menekşelere rengini ben veririm. Annenin sana ördüğü kazağın rengi de bana benziyor. Cemre renklerle tanışıp konuştuğu için çok mutlu oldu. Onlarla el ele tutuşup dans etti. Birden "Cemre, hadi kalk, akşam oldu, yemek vakti geldi" diye bir ses duydu. Bu ses annesinin sesiydi. Cemre gözlerini açtığında karşısında annesini gördü. Rüya gördüğünü anlamıştı. Rüyasını annesine anlattı. Rüyamda renkleri öğrendim. Çok mutluyum. Artık çevremizdeki renkleri tanıyorum dedi. Annesi Cemre'nin renkleri daha iyi kavraması için boya kitabı aldı. Cemre o günden sonra öğrendiği renklerle resimleri boyadı. Hem de trafik ışıklarının anlamını öğrendi.